X bölü küp kök 1 eksi x kare dx integralini nasıl alırım? Şimdi integrali bir daha yazalım. Nasıl? X bölü küp kök 1 eksi x kare dx. Ah, bunu aşağıya yazayım. İntegralim bu. Şimdi köklü bir ifade olsa, şurası x olsaydı integrali rahat alırdım. Ayrıca şuradaki x'ten de kurtulmam gerekiyor. Onu da söyleyeyim size. Çünkü köklü ifadeleri biz üstel fonksiyona çevirebiliyoruz ve integralini rahat alıyoruz. Şimdi buradan kurtulabilirim aslında. Neden? Çünkü 1 eksi 2, 1 eksi x karenin türevini aldığında x'li bir şey gelecek oradan, değil mi? Ve bakın mesela 1 eksi x kare y u diyelim. Değişken değiştirme yapıyorum. Her iki tarafın da türevini aldığında 2 eksi 2x dx bana du'yu verir. Buradan da dx eşittir eksi 1 bölü 2x çarpı du gelir. Şimdi dx gördüğüm yere eksi 1 bölü 2x çarpı du yazdığımda dikkat edin. Burada x ile şu x sadeleşebilir, değil mi? Bu yüzden 1 eksi x kareye du u diyebiliyorum. Ayrıca 1 eksi x kareye de u dedim. İntegrali tekrar düzenleyelim. X bölü küp kök 1 eksi x kare yerine u yazıyorum. Çarpı dx yerine ise eksi 1 bölü 2x du yazıyorum. Burada x'ler gitti. Ayrıca şuradaki kalan eksi 1 bölü 2 var ya, onu da integralin başına alacağım. Çünkü sabit çarpanlar integralde dışarıya alınabilirler ki genel olarak alırız ki integrali rahat çözelim. Eksi 1 bölü 2 1 bölü küp kök u çarpı du. Şimdi bunu 1 bölü küp kök u'yu üstel fonksiyon şeklinde yazacağım. Sebebi şu. Üstel fonksiyonların integrallerini rahatça alabiliyoruz. Bu x üzeri n tipi bir fonksiyon. Yani üstel fonksiyonda integral nasıl alınır? 1 bölü n artı 1 deriz çarpı x üzeri n artı 1. İntegralimiz bu. Şimdi köklü bir ifade varsa onu önce üstel fonksiyona çeviriyoruz ki şu kuralı uygulayabilelim.
Ne yaparım? Eksi 1 bölü 2'yi yazacağım. 1 bölü küp kök u dediğimiz şey u üzeri eksi 1 bölü 3'tür. Çarpı du. Şimdi fonksiyonum üstele döndü. Şu kuralı uygulayabilirim. Eksi 1 bölü 2'yi yazalım. Sonra 1 bölü üssüm eksi 1 bölü 3'tü. Eksi 1 bölü 3'e 1 ekliyorum. Çarpı u üzeri yine eksi 1 bölü 3'e 1 ekliyorum. Bu benim integralim. Eksi 1 bölü 2 çarpı 1 bölü eksi 1 bölü 3 artı 1 ne olur? 2 bölü 3 olur. Çarpı u üzeri 2 bölü 3. Bu da ne olur? Eksi 1 bölü 2 çarpı 3 bölü 2 çarpı u üzeri 2 bölü 3. Ne verdi bu bana sonuç olarak? Eksi 3 bölü 4 u üzeri 2 bölü 3. Ben nereye u demiştim? 1 eksi x kareye u demiştim. Dolayısıyla u yerine şimdi 1 eksi x kare yazacağım. Üzeri 2 bölü 3. Ve benim integralim belirsizdi. Belirsiz integrallerde daima sonuca bir c sabiti ekleriz. Son olarak şu ifade 2 bölü 3 olacağını ben bunu belki de köklü ifade yazmam gerekebilir. Eksi 3 bölü 4 1 eksi x karenin karesinin küp kökü artı c. İntegralimizin sonucu bu.